Batı Afrika ülkesi Burkina Faso'da seçimlere birkaç hafta kala devlet başkanı, başbakan ve bakanları darbeyle görevinden uzaklaştıran muhafız alayı ülkenin ordunun kontrolü altında olduğunu açıkladı. Darbeye karşı çıkan bir grup Burkina Fasolu devlet başkanlığı sarayı önünde toplandı. Güvenlik güçleri göstericileri dağıtmak için havaya ateş açtı.
Il est instauré un couvre-feu de dix-neuf heures à six heures sur toute l'étendue du territoire national.
Kendilerini Demokrasi için Ulusal Konsey olarak adlandıran darbeci generaller, ülkede kurulan geçici hükümetle görüş ayrılığı içinde bulunuyordu.
Les frontières terrestres et aériennes du Burkina Faso sont fermées à compter de ce jour, dix-sept septembre deux mille quinze, et ce jusqu'à nouvel ordre.
Konseyin sözcüsü Mamadou Bamba, ülkede akşam on dokuzda sabah sıfır altı saatleri arası sokağa çıkma yasağı ilan edildiğini açıkladı. Sözcü ayrıca Burkina Faso'nun hava sahasının da kapatıldığını bildirdi. Darbeyi gerçekleştiren muhafız alayının yirmi yedi yıl yönetimde kalan ve geçtiğimiz Ekim ayında halk ayaklanması sonucu devrilen Compaoré'nin destekçilerinden olduğu iddia ediliyor. Bu arada Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-moon da söz konusu darbeyi kınadı. Burkina Faso'da Ekim iki bin on dörtte yürürlüğe giren anayasa değişikliği bin dokuz yüz seksen yedide iktidara gelen Compaoré'nin tekrar aday olmasına imkan tanımayarak siyasi krize neden olmuştu.